Evet sevgili izleyiciler, şu anda Ardeşen'in Akkaya köyündeyiz ve gençler mangal yapmaktalar. Evet sayın gençler, kolay gelsin sizlere.
Eyvallah, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Buyur, buyur abi.
Sağ olun, sağ olun. Kolay gelsin. Ne pişireceksiniz bu ateşte?
Burada şimdi e, bu odunların e, biraz daha yanıp üstüne ondan sonra mangal kömürünü atacağız.
Evet.
Sonra ızgarada şu gördüğünüz gibi şurada bir uzatır mısın bir gösterelim.
Evet.
Şurada hamsileri şuraya dizip bunda ızgara yapacağız.
Evet. Çok güzel.
Evet.
Bu hamsi e, sanıyorum buranın göz bebeği.
Evet, hamsi hele şimdi çok lezzetli. Bunu kızartacağız, üstüne bir de limon atacağız.
Evet. Oh oh oh, ne güzel.
Bunu limonu bir de şu karşı manzaraya doğru böyle.
Evet.
Fırtına Deresi de burada, Kaşgarlar da karşımızda.
Evet.
Güzel bir mangal yapacağız.
E, bu köyün bu köyün adı e, nedir?
Sizinle beraber. Akkaya bu köyün adı. E, Lazcası Pelegivat.
Belediye.
Evet.
Karşı köyümüz
Konakçılar Mahallesi. Orası Ağvan diyorlar oraya.
e, Kuzey Ağvan ve Güney Ağvan olarak ikiye ayrılıyor sanıyorsam.
Evet. Evet. Evet.
E, ben dün Karşıköy'de çekim yaptım. Bugün de Akkaya köyündeyiz.
Evet.
E, yukarı mahalleler görüyorsunuz sevgili seyircilerimiz. Kaçkar Dağları, Şamnavla.
Orası Şamlı Avla diyorlar oraya. Orası Akkaya'nın bir Şamlı Avla mahallesi.
Evet, çok güzel.
Burası Ceri Avla, yani konakçıların mekanı burası.
Evet, sanıyorsam e, yukarıda da bir konakçılar var.
Evet, yukarıda da var konakçılar. İleride mahallemiz, asıl mahalle o tarafta.
Orası sizin eski eski evlerinizin olduğu yer. Dedelerinizin, babalarınızın büyüdüğü, yaşadığı ev.
Evet.
Çok güzel. Ee, evet. Arkadaşım e, bize kendini tanıtır mısın?
E, buyur abicim.
Bize kendini tanıtır mısın?
E, ben Gökhan, e, ben buraya yaşıyorum. E, bu arkadaşlar beni çağırdılar. Ben buraya geldim.
Evet.
Tamam mı? Uzun süre gelmemiştim ama.
Evet.
Uzun süre sonra memleketime geldim. Ne yapalım ya?
E, siz de konakçı mısınız?
Kömür atalım.
Evet abi, evet, evet. Ben e, yalnız ben gurbetteyim.
Evet.
Gurbettesiniz.
Evet.
Evet sayın seyirciler, görüyorsunuz ki Şirin ilçemizin Ardeşen köyündeki ateş, e, ateşin üstünde mangal ve güzel hamsi yapan gençler köyü şenlendiriyorlar. E, birbirleri arasında güzel sohbetler ediyorlar. Hepsi birer akraba. Kavga, gürültü yok. Çok huzurlu, çok güzel bir yaşantı. Görüyorsunuz şu anda kendi aralarında güzel muhabbet ediyorlar. Herkesi barışa ve kardeşliğe davet ediyoruz.
Çekme kardeşim, çekme.
Hadi kömür selesi. Abi size saygılarımızı.
Evet arkadaşlar, kolay gelsin, afiyet olsun, iyi günler, iyi akşamlar.
Buyur abi, buyur, gel gel.
Sağ olun, afiyet olsun.